Bence çok açık, net anlaşılır Mehdi, o kadar karmaşık değil. Ee, imanın nuruyla diyor Said Nursi Hazretleri.
İnşallah.
Yani samimi vicdanla, samimi Allah korkusuyla, hani benim çıkarlarımla çatışır mı, bana bir zararı olur mu, benim e, bundan ne karım zararım olur düşüncesi olmadan bakan bir insan Mehdi'yi Allahu alem diyerek vicdanen tanıyacaktır. Yani İnşallah.
İnşallah.
O
İnşallah.
Evet.
kadar da karmaşık bir şey olmayacaktır. Yani bu kadar alamet, bu kadar izaha rağmen Mehdi eğer anlaşılamayacaksa zaten Resulullah onu tarif etmezdi.
İnşallah. Evet.
Bu kadar tarifin amacı budur. Yeri bildirilmiş, tarihi bildirilmiş, şekli şemaili bildirilmiş, yapacağı çalışmalar bildirilmiş.
Evet.
E, Said Nursi de bütün detaylarıyla anlatmış.
Evet.
Şahıs olduğu belirtilmiş. Ama anlamazlıktan gelmek isteyen için tabii yollar sonuna kadar açık.
Evet.
Kimi diyor ki şahsı manevidir. Yani görünmez bir fikir sistemidir.
Evet.
Kimisi diyor ki bir ruhtur. Her yerde gezer ama insan göremez. Kimisi diyor ki gelmiş geçmiştir, çok eskilerdedir diyor. Kimisi de üç yüz yıl sonra gelecek diyor. Anlamazlıktan geldikten sonra sorun değil yani, bunu arayan bunu bulur. Ya bir kısmı da hiç yok diyor.
Evet. Evet.
Yani bunu diyenlerin de olacağını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor.